Sizin miydi?
Evet, benim.
Ne zaman oldu ablacığım olay?
Bu sabah, bugün saat iki buçuk sularında oldu.
İki buçuk sularına. Bu şahıs burada mı yaşıyor?
Hayır hayır, sadece çalışmak için gelmiş eleman, otuz yaşlarında. Boya yapmaya gelmiş binaya. Çocuğu sevmek için kucağına almış, kandırıyor, binanın içine sokuyor. Ondan sonra kuyruğundan tutmuş yerlere çarpıyor. Videoyu görmüşsünüzdür zaten.
Gördüm, videoyu gördüm. Yani bu binada kedi var, rahatsız oldum gibi bir bahanesi de yok bu elemanın.
Hayır hayır, çalışmaya gelmiş.
Seviyormuş gibi içeri alıyor.
Hayır hayır hayır. Binada rahatsız olanlar var. O ayrı konu. Ama o değil. Bu sadece çalışmaya gelmiş işçi.
Yani seviyormuş gibi kandırıyor, içeri sokuyor.
Evet, kolunu alıyor, içeri sokuyor, yerden yere vuruyor. Aynı Eros vakası.
Bu sizin sitede baktığınız kedilerden birisi.
Benim kedim evimde, dün gece beraber uyuduk.
Sizin kediniz.
Benim kedim. Benim kedim altı yaşında.
Arada dışarı mı girip çıkıyordu?
altı yaşında, evet, çıkıyor, geziyor, geliyor. altı yaşında.
Hangi binada oldu olay?
Bina şurada. Şu binada.
Şurası mı? B beş blok.
Evet.
Siz şikayetçi oldunuz mu?
Tabii ki karakola gittim. Adam şu an nezarette.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Paylaşın. Lütfen peşini bırakmayın. Ben tek başıma hiçbir şey yapamam.
Tamam.
O sadece bir kedi değildi.